Müzmin bekarımız. 52 yaşındaki televizyoncu, Bayan Kahkaha olarak hepimiz tanıyoruz onu.
Erkeklerde beyaz, kadınlarda Saba Tümer.
Kadınlarda Saba Tümer.
<laughs>
Özel hayatıyla ilgili Posta'dan Oya Çınar'a dikkat çeken bir açıklama yapıyor ve diyor ki: Ben de bilirdim zengin bir adam bulup evlenmeyi. Son derece güzel bir kadınım. Bir erkeğe biraz canım cicim deyince zaten kafalıyorsun. Ha ha ha. Klasik o kahkahasını atmış. Ama ben hep kendi yolumu seçtim. Evliliği deneyimlemek istiyorum ama ayrı evlerde evliliği yaşamak istiyorum diyor Müge. Ne diyorsun?
Yani o da bir tercih meselesi. Çünkü Saba Tümer'i çok yakından tanıdığımız için Saba Tümer sürekli yanında olan dip dip mıçık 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 falan sıkılır. O da bir evliliği hele belirli bir yaştan sonra daha uzun süre götürmek için bir formül arıyor.
Şimdi Müge, insan...
Yani insanlara artık şey diyemiyorum biliyor musun? Aa canım öyle de evlilik olur mu? Öyle de arkadaşlık olur mu? Öyle. Ya o da öyle mutlu olabilecekse sürdürsün. Aynı evin içine büyük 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 laflarla, büyük aşklarla ölene son nefesime kadar deyip buralarına dövme yaptırarak girip bir yılda çıkan da var.
Şimdi burada önemli olan ne biliyor musun? Karı koca birbirlerine nefes alma alanı bırakıyor mu?
Evet.
Şimdi insan bazen kendi kendine kalmak isteyebilir.
İnsan bazen kendinden sıkılıyor.
Eşin sana o alanı sağlayabiliyor mu?
Ha.
60 yıl, 70 yıl evli kalırsın. Böyle daraldığını, boğulduğunu hissetmezsin. Bazen 1-2 yıl evli kalırsın ve dersin ki daralıyorum, boğuluyorum, üstüme üstüme geliyor, hayatıma müdahale ediyor, beni sıkıyor dersin ve o evliliği bitirirsin.
Evet. Evet, evet kesinlikle.
Yani çünkü ben de bazen evin içinde bir yalnız kalmak istiyorum, bir müzik dinlemek istiyorum, bir kitap dinlemek istiyorum falan.
Tabii.
Yürüyüş, yani tek başına yürüyüş çok rahatlatıyor zaten o anlamda.
Tabii. Aynen. Benim evde böyle bir kaçış odam var. Bazen böyle kedi bile çok üstüme <laughs> geliyor. Öyle bir anlar geliyor ama kedi beni bırakmıyor. Reha bir serbest bırakıyor da kedi bırakmıyor. Öyle kediyle bir odaya çekiliyorum. Vallahi bir 10-15 dakika sonra bir sakinliyorum.
Bir rahatlıyorsun değil mi?
Yani hele belirli bir yaştan sonra Saba Tümer'in dediğini de anlıyorum. Bak büyük büyük aşklarını böyle barkovizyonlarda müziklerle verdiğimiz kimi çiftler boşandı. Her zaman söylerim, Candan Erçetin'le Hakan Karahan. Vallahi 25 yıl mı 30 yıla mı ne denk geliyorlar, ayrı evdeler.
Kaç yıl oldu artık? Kaç yıl oldu artık?
Nikah yok ve ayrı evdeler. Başardılar.
Ya işte diyoruz ya.
Hani onlara da diyemiyorsun ki öyle evlilik, öyle ilişki olur mu? Başarmışlar işte. 25 yılı devirmiş bir çift.
Ya
Haberlerini 1999-97'lerde falan yapıyorduk. Ve o zaman tartışıyorduk. Daha tartışma konusuydu.
hep diyoruz önemli olan kişilerin nerede yaşadıklarından ziyade ilişkilerinin sağlıklı olup olmadığı.
Tabii kesinlikle.
Yani aynı çatı altındasın, kavga, gürültü var.
Kendi... Evet.
Aynı çatı altındasın, sevgi, saygı var.
Valla yalnızken mutlu olan insan, tek başınayken mutlu ve huzurlu olan insan bir başkasına da mutluluk ve huzur veriyor.
Yalnızken bile böyle gıcıksan, çekilmez bir tipsen hop ötekisine de yapıştırıveriyorsun o duygunu.
Saba eğer gerçekten sevdiği birini bulsaydı imkanı yok ki ayrı evde yaşasın. Seviyorsan diyor bir an olsun ayrılamazsın diyor.
Bilmiyorum bak, Saba'nın formülü, Saba'nın kafa yapısıyla.
Evet. O kafasında ne var bilmiyoruz.
Evet, belki şöyle bir şey olur. Gidip başka bir mahallede değil de karşı komşusu olur, heyecan olur. Tık tık tık.
<laughs> O kadar.
Sana geldim. Yemeğe sana geldim.
Şimdi Müge bak ilginç bir nefes alma alanı yazmış bir izleyicimiz.
<laughs>
Derya diyor ki nefes alma alanım kendi televizyonum var diyor. Ha, tabii şimdi Dünya Kupası maçları da başladı.
Evet.
Kumanda erkeklerin elinde, o maçları izliyorlar. İki tane maç var. Yani ki ben ikisini izliyorum en azından, öyle söyleyeyim sana.
Bana yasak getirdin.
Bir de gece geç yatıyorum bu sebepten dolayı, sakın sen izleme.
Bana diyor ki uğursuz izleme. Hı, görürsün sen. Senin kritik maçını ben izleyeceğim.
Aman söylemiyorum bile. Şimdi kumanda tabii hep erkeklerin elinde.
Ha.
Kadınlar da ayrı bir televizyon rahatlatabilir yani. Onların da dizileri var, takip ettiği programlar var.
Tabii ki. Aynen, aynen işte hangi diziyi izlediğine bağlı.
Efendim
Bazen maç izlemek daha çekici olabilir.
<laughs> başka
Öyle diziler var ki insan hayattan soğutuyor.
<laughs> var var. Efendim ben hep çamaşır yıkayıp katlıyorum. Ha, özellikle de çamaşır.
Stres mi atıyormuş?
Ha, iç çamaşırı katlıyorum ben özellikle diyor.
E ne oluyor?
<laughs> Rahatlatıyor.
<laughs> Rahatlatıyor.
Ama biliyor musun bazen bak yemin ediyorum mutfakta vakit geçirmek inanılmaz rahatlatıyor insanı.
Aa, en güzel şey.
Makineyi doldurmak, boşaltmaktan nefret ediyorum. Boşaltmayı hiç sevmiyorum da doldurmayı seviyorum.
Doldurmayı seviyorum.
Sen de mi?
Evet. Çamaşırı asmayı seviyorum, toplamayı sevmiyorum.
Toplamayı aynen öyle.
Sofrayı kurmayı seviyorum, toplamayı sevmiyorum.
Toplamayı sevmiyorum. Ben de.
Aynen. Ve mutfak en güzel yer. Küçük olsun, büyük olsun hiç fark etmez. <laughs> Oranın böyle sıcak bir bereketi var.
Evet Mügeciğim.
Ama o da evliliğe farklı yaklaştı tabii. Başka bir televizyon ve iç çamaşırı katlamak. <laughs> Bir yaşımıza daha girdik.
<laughs> İlginç alternatifler.
Evet, yazın okuyalım. <laughs> Böyle ilginç şeyler çıksın. Tolgan Sayışman ve Almeda Abazi bir Arnavut kanalına verdikleri röportajda evliliklerini ve ilişkilerini anlatıyorlar. Tolgan Sayışman klasik, biz evlenirken iyi günde kötü günde diye söz verdik. Bir ömür boyu ve biz ayrılamayız, bizim ilişkimizi tanımlayan cümleler oldu diyor. Bunlar klasik, herkesin, her mutlu çiftin söyleyeceği şeyler. Almeda Abazi'nin ruh eşi olduğunu anladığı özel anı da ilk kez paylaşıyor. Burası ilginç. Diyor ki Tolgan Sayışman, çiğ köfte yediğimiz zaman ruh eşim olduğunu anladım diyor. Karşılıklı çiğ köfte yedikleri an. Seyirciye de soralım, siz ne zaman anladınız? Ben kendimden örnek vereyim. Reha'yla flört ediyoruz. Böyle 3. ya da 4. ay, o Adanalı ya.
İlla ki döndürdü, dolaştırdı. Kebap, lahmacun, kebap, lahmacun ikileminde gidiyoruz, geliyoruz. Bir gün böyle yaptı lahmacuna. İçine dedi soğan da koysana dedi.
Bak gördün mü?
Ben dedim ki ama dedim şimdi kokar. Sen koy dedi. Bizim Adana'da dedi öyle yenmez dedi. Yedik ikimiz de soğanlı. Müge dedi seninle anlaşacağız dedi.
Mis gibi.
<laughs> Tamamdır bu iş dedi. Ha, güldüm. Sonra sana da anlatmıştım galiba. Biz de bir lahmacun testinden geçtim ben.
Ya ben şimdi düşünüyorum.
<laughs>
Ben de şimdi düşünüyorum. Ben de Metin'i önce çok korkutmuşum. Demiş ki bu ne kadar çok konuşuyor ve hiç susmuyor demiş benim için. <laughs> Yemin ediyorum.
Metin bana soraydı.
<laughs> Bunu sonradan itiraf etti. Dedi ki hep mi konuşuyor? Hep konuşuyorum maalesef. Kalbe giden yol gerçekten mideden geçiyor. Bir şekilde sana bir şey söyleyeyim mi Müge?
Bizim öyle.
Karşındakinin nasıl yemek yediği, neleri beğendiği, ortak mı değil mi bu çok önemli.
Aa. Ay çok.
Kebapçıya gidiyorsun senin gibi. O da benim gibi işte soğanlı yiyor dürüm.
Evet. Evet. Evet.
Ne bileyim işte balıkçıya gittik, hamsiyi çatal bıçakla, bazıları çatal bıçakla yiyor hamsiyi böyle.
Çok.
Hamsiyi eliyle yedi tıpkı benim gibi deyip vuruluyor.
Mantıyı sarımsaklı yoğurtla yiyor musun?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Yemek zevki yüzünden biten ilişkiler de var.
Ay olur mu ya o da?
Mahsun Kırmızıgül, Bade İşçil.
<laughs> Sen yapmıştın röportajı.
7 yıl bir büyük bir aşk yaşamışlardı. 2006-2007 yılında yolları ayırdıkları zaman Bade ile telefonda konuşmuştum. Ne oldu, niye bitti demiştim. Ya sosyetede aperatifler bile çatal bıçakla yenir. Ben işte balığı bile çatal bıçakla yerim. Mahsun'layken lahmacunu elle yiyordum. Bana sürekli lahmacun yediriyordu. Sonra ondan ayrıldıktan sonra lahmacun yemeyi bıraktım demişti. Mahsun köpürmüştü. Şöyle bir açıklama yapmıştı. Sadece lahmacun yemedik, sushi de yemiştik biz beraber <laughs> demiş.
Ay, <laughs> hatırlıyorum onu. Çok iyi hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? Bir sushi lahmacun gerilimi yaşanmıştı o cephede.
Evet. Ben de yıllar önce bir böyle John John'lu havalı bir yerde bir davete gittik. Uçta da bir masada sonradan boşandılar.
Hmm.
Şimdi söylemeyeyim ama beyefendiye ayıp. Bir de aman aman arar bugünümüz rezil olur. <laughs> Karı koca yemek yiyorlar.
Hmm.
Kadın son derece zarif. Zaten güzelliğiyle bir dönem model damga vurmuştu. Böyle bir ancanlı conconlu yemekler geldi şeylerine, masalarına. Ay o ünlü adamın, o böyle içli adamın, o güzel şarkılar söyleyen adamın bir yemek yiyişi var.
Ne? Nasıl?
Şlap, şlup biliyorsun takarım ben öyle. Kadın böyle yapıyor.
Şöyle söyleyelim.
Kadının böyle dediğini duydum, masa çok yakındı çünkü.
Evet.
Biraz yavaş dedi, yan taraftan bakıyorlar. Çünkü bizim masa adamın yemek yiyişine takıldı. Öyle böyle değil ama yeri göğü inletiyor. <laughs> Sonra ayrıldıkları, boşandık, epey de bir kavgalı gürültülü gittiler. Acaba yemek yeme şeklini ve çok kötü yemek yiyordu yani. Etkisi olmuş olabilir mi?
Önce bir bak bir şey söyleyeyim.
Ya insan takar ya masada eliyle meliyle böyle şlup şlup.
O duyguların yüksek olduğu zaman pek takmıyorsun.
Bir saygı ya. Kadın takmıştı vallahi.
O bile sana bir sempatik geliyor.
İşte bak sen o döneme denk gelmişsin. O duygular yavaş yavaş azalmaya başladı mı her şeye takılır.
<laughs> Takar.
Yani taktın mı takıyorsun, öyle söyleyeyim sana.